Evet arkadaşlar, yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Matematik Sevgisi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni nesil soru çözümleri yapıyoruz. Bunlar sırayla bayağı 13-14 part olacak şekilde yüklenmeye başladı. İlk 3 partı yüklendi. Ama öğrenciler özellikle geometri konusunda yeni nesil, evet hocam yararlı oluyor ama eski nesilden de şöyle karışık çözerek bize o kullanacağımız önemli formülleri hatırlatır mısınız ya da neler karşımıza çıkar diye mesajlar attığından ben de şimdi böyle hem 10. sınıfların müfredatına uygun olacak şekilde hem de eski nesil yani konunun özü olan kısımdan soru çözümleri ve o sorular üzerinde de konu özetleri yapacağım arkadaşlar. Yararlı olmasını ümit ediyorum. Tüm hedefimiz, amacımız bu yönde zaten diyorum. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olup bizlere destekler vermeyi lütfen unutmayın. Videolardan haberdar olmak için zil butonuna basarak her videomuz yayınlandığından haberdar olabilirsiniz diyorum ve birinci sorumla başlıyorum. Evet arkadaşlar, geldik birinci sorumuza. Birinci sorumuz bize uzaklık formülü vermiş ama bunu uzaklık formülünden de çözebiliriz. Başka bir şekilde de çözebiliriz. Ben şimdi başka bir şekilde çözmeye çalışacağım. Önce N noktası bu doğru üzerinde ise bu x bu y'dir, yerine koymak gerekir. Y yerine koydum ve x yerine koydum. Öbür tarafa attığımda n'nin 3 olduğunu gördüm. Yani buradan bize işin açıkçası küçük n'yi buldurdu. Bu önemli. Şimdi M noktası eşit uzaklıktaymış K ve N'ye. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Acaba K ve N burada, M de bunların tam ortasında, yani eşit uzaklıkta ya, eksi 1'e 4, bunu buldum, 3'e 2, M de 1'e M. Şimdi arkadaşlar orta nokta şöyle, bunun x'i ile bunun x'ini topluyorsunuz, 2'ye bölüyorsunuz. Topladım, 1 çıktı. Evet, tam ortadakini verdi. Bir de bunun y'si ile bunun y'sini topluyorsunuz. 2'ye bölüyorsunuz. O da ortadakinin y'sini verecek. Yani 3 oldu. Tam olarak da zaten bizden bunu soruyor. Arkadaşlar M noktasının ordinatı kaçtır? Yani 3'tür. Gönül rahatlığıyla diyebilirsiniz. Bunu şöyle de yapabilirdik. Bunun buna uzaklık formülünden bunun buna uzaklık formülünü hesaplayıp onları eşitleyerek de bu M'yi gönül rahatlığıyla bulabilirdik. Ama ben orta nokta, hani Kullandığımız şeyi de yazmış olayım. Orta nokta nasıl bulunur formülünü kullanarak soruyu çözdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik şimdi bir noktanın, yani noktamız A'ymış. K, K koordinatları, bunun doğruya, doğrumuz da şuymuş arkadaşlar. Uzaklığı da 2'ymiş. Şimdi arkadaşlar tam olarak burada zaten formülü veriyor. Zaten aslında bir nevi yeni nesil soru gibi. Niye? Önceden bu formülleri vermiyorduk. Biz bilmek zorundaydık. Artık size bu formülleri veriyor arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi olayda ben şurada hemen özetini yapayım. Bu X ve Y'yi diyor ki mutlak değeri al ve bunları yerine yaz. Yani buraya K, buraya K ve bu. Diyor ki çizgi çek. Aşağıya X'in ve Y'nin önlerinin karelerini al ama bunu kök içinde yap. Eşittir uzaklık. Uzaklık 2 vermiş. Tam olarak bizden istediği şey bu arkadaşlar. Yani hani işin özündeki olay tam olarak bu. Peki. Burayı toparladım. 7K eksi 4. Bu 9, 16, 25, 5 diye çıktı. İçeri dışarı yaptım. Burası da 10 yaptı. Şimdi arkadaşlar bu ya 10'a eşittir ya da eksi 10'a. Attım bu tarafa 14. K buradan 2. Attım bu tarafa eksi 6. K da buradan bu. Zaten bunun şıklarda olmadığını görüyorsunuz ama sebep bu değil. Yani sırf sebep o değil. K birinci bölgede. Arkadaşlar birinci bölgede ise bu ikisinin, yani X ve Y'nin, yani bu K ve K'nın pozitif olduğu anlamını taşır ki zaten bulduğunuz cevaplarda pozitif olan, yani mesela bu da olsaydı şıklarda ki daha mı güzel olurmuş acaba? Ama bunu şıklara koymamalarının sebebi işte birinci bölgede ya zaten direkt eksili olamayacak deyip çizeceklerdi. Ama o da çok fazla kafa karışıklığı olmadan sorumuzun zaten çözümünü yapmış olduk. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Arkadaşlar burada öncelikle düzgün beşgen değil, yani normal beşgende olsaydı, İç açıları toplamı 540. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yaptığınızı söyleyeyim. Şimdi üçgen kaç? İç açıları toplamı 180. Dörtgen kaç? 360. Bakın kaç kaç gidiyor? 180 180. Beşgen kaç? 540. 180 daha ekledim. Altıgen kaç? 180. Yani aynen böyle gidiyorsunuz. Yani 180 ekleye ekleye kenar sayısı arttıkça bu şekilde bulabilirsiniz. Peki düzgün beşgende en önemli özellik iç açının 108 derece olduğu. Yani şurası 108 derece arkadaşlar. Bu önemli işte. Peki şurası şöyle arkadaşlar. Burası aynı zamanda bir dörtgen değil mi? Yani şuranın iç açılar toplamını 360 diyemez miyim? Diyebilirim. O zaman onu yapıyorum. Şu ikisi 18x. Şu ikisi 198. 360 dedim. Öbür tarafa attım. 18x. Bunu öbür tarafa atarsak arkadaşlar kaç kalıyor? 162 kalıyor. Her tarafı 18'e böldüğümüzde kaç olur arkadaşlar? Kaç olur? 9 kere var deyip sorunun çözümünü bu şekilde bitirebilirsiniz. Burada arkadaşlar önemli olan şeyi şöyle tekrardan bir söylemek istiyorum. Lütfen burayı dinleyelim. Burada beşgenle başladım. 540 iç açılar toplamı bu bir. Bir düzgün beşgenin, ki onun da nereden geldiğini söyleyeyim. Onun da nereden geldiğini söyleyeyim. Arkadaşlar düzgün çokgenlerde dış açı 360 bölü n'den bulunur. Dış açı. Yani 360 ya. Beşgense 5'e bölünür 72. İçle dışın toplamı da hep 180'dir. O zaman 72'nin 108'de toplamı 180'dir. O şekilde de iç açının 180'den dolayı 108 olacağını söyledik burada. Aynı zamanda şu şeklin dörtgen, dörtgenin de iç açılar toplamının 360'dan yola çıkarak sonuca bu şekilde ulaşmış olduk. Mesela x'i değil de şu açılardan birini sorabilirdi. Biz de o x'i yerine koyacak idik. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar öncelikle düzgün altıgenin bir iç açısının 120, karenin zaten 90 olduğunu, yani şuraların önce bir 90 olduğunu bence yazalım. Bu önemli. Bu bir.
Karenin bütün kenarları eşit. Bu iki. Aynı zamanda şu çizgi düzgün altıgenin bir kenarına denk geldi. O yüzden bütün kenarlarına çizgi attım. Burası ikizkenar oldu. Bu önemli. Şu açı altıgenin açısı 120 idi ya. Bu gitti. 30 kaldı. Bu da bir diğer bilgi ve önemli bilgi. İkizkenarsa 30'u çık 180'den. O zaman 150 kalır. 75, 75. Peki şurası yine düzgün altıgenin açısı mı? 120. 75'i çık. Geriye ne kaldı? 45. Ama şunlar neyi? 120, 120. Burayı da bilmiyorum. Oraya da şimdilik x dedim. Şimdi arkadaşlar bu bilgilerle, yani yazdığım bilgiler doğru. Peki şurası, burası bakalım kaç kenarlı? Ya da kaç tane açı var? 1, 2, 3, 4. Yani şurası yine dörtgen. Dörtgen iç açıları toplamından gideceğim. 120, 120, 45, x. 120, 120, 45 ve x. 360. Topladım buraya arkadaşlar. Şu ikisi 240, 285 yaptı. Bunu bu tarafa attım. 285'i. Kaç yapar arkadaşlar? 5 koysak 290. O zaman 75 diyebilirim herhalde. Evet. Burası 75 ise yan taraf ne olacak? 105. Niye? Birbirini 180'e tamamlayacak ki zaten sizden alfayı soruyordu arkadaşlar. Bu tip sorularda bence esas hedef şu. Önce düzgün altıgene girmeden önce kareden açıları ve kenarları işaretledikten sonra düzgün altıgeninde şurada mesela şu ikizkenarı görmek bence önemli idi. Şimdi arkadaşlar soruya başlarken öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu çok önemli. Şu kenar çizgi ise düzgün beşgenin bütün kenarları, şurayı da tam ortadan ikiye böldüğü için orayı yapmıyorum. Çizgidir. Bu çok önemli. Bu bir. İkincisi. Tam ortadan ikiye geliyorsa düzgün beşgen hatırlayın 108 dereceydi. Tam ortadan ikiye bölüyorsa açı ortay olmak zorunda. Yani 108'i 54, 54 diye ayırmak zorunda. Bu da diğeri. Şurası dikkat edin. İkizkenar oldu. Yani 54'ü çık. Kaç yapar? 54'ü çıkarsak arkadaşlar. 126 mı? 126'yı bölelim. O zaman 63, 63 diye. Doğru mu?
Evet. Şu ikisi 180. Artık alfa ile 63'ün 180 olduğunu, 63 oraya attığımda da 117 alfa için söyleyeceğim şey, o zaman da sorumuzun çözümüne ulaştık. Burası tekrar edilmesi gereken bir yer. Düzgün beşgende ya da kenar sayısı tek olduğunda herhangi bir köşeden karşı kenara dik gelirse hem tam ortadan ikiye böler hem de açıyı tam ortadan ikiye böler. Açı ortaydır. Arkadaşlar bu kural düzgün beşgende çok önemli. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar bunun elbette bir formülü var ama ben bunu formülden ziyade bizim bildiğimiz şekilde dönüştüreceğim. Şurayı şöyle, şurayı da şöyle uzattım. Yani orayı üçgen yapmak istedim. Şurası o zaman 40, burası 90 sa burası da bu 40, 90 sa buraya ne kaldı arkadaşlar? 50. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki hocam Allah'ını seversen hani bu bizim aklımıza gelmez. Aslında gelecek şöyle. Arkadaşlar siz üçgenlerde şöyle bir kural biliyorsunuz. O kuralı hatırlatıyorum. Bir iç açı bu. Açıortay. Bir de dış açıortay. Şu. Buluşursa bu buluşmadaki açı x diyelim. Tepedeki açı ise 2x olur. Biliyorsunuz ki böyle bir, hatta tavşan mavşan falan diyorlar buna. Böyle bir kural var arkadaşlar. O zaman bu ona benzemedi mi? Bakın. Şu iç açıortay, şu da dış açıortay buluştu. 50. O zaman yarısı 25. Zaten bizden onu soruyor arkadaşlar. Yani bazen o dörtgenleri, hani biz şunu söylüyoruz öğrencilere tabii pek inandırıcı gelmiyor belki ama üçgenlere iyi hakim olmadan dörtgenleri, çokgenleri falan çözmek çok mümkün olmayabilir. Mesela o bunlardan biri. Bunu bilmediğin an bu sıkıntı. Bunun formülü var mı? Var ama ben bile o formülü bilmiyorum. Niye bilmiyorum? Çünkü bu hale getirdiğimde çok rahat çıkıyor. Formül ezberlemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurada muhteşem üçlüleri görüyorum. Şöyle. Şurası 90, tam ortadan ikiye bölünmüş. O zaman bunlar da kesinlikle 3 3. Burası 90, tam ortadan ikiye bölünmüş. 4 ise 4 4. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki hocam tamam bunu biz de yaparız. Arkadaşlar şöyle bir kuralımız vardı. Eğer hatırlıyorsanız, eğer hatırlamıyorsanız ben sizlere hemen hatırlatıyorum.
Eğer dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa şöyle bir kural var arkadaşlar kenarlarla ilgili. Çapraz kareleri toplamı çapraz kareleri toplamına eşittir diye bir kuralımız var. Burada tam olarak onu yapacağız. Çapraz şunla şu, yani 10'un karesiyle 8'in karesi. Çapraz şunla şu, x'in karesiyle 6'nın karesi. Burası 164, x kare ve 36. Burası 164, 36'yı bu tarafa attım. Burası ne yapar arkadaşlar? 128. Doğru mu? Evet. Peki x o zaman kök 128. Arkadaşlar 128 64 çarpı 2'dir. 64 8 diye çıkar ama 2 çıkmaz. O zaman da x'e 8 kök 2 dersiniz ki tam olarak bizlerden bunu istiyor. Bakın hem sorunun hem de hatırlamanız gereken olayı böyle soru çözümleriyle yaparak aslında uygulamasını hemen hızlı bir şekilde göstermiş oluyoruz. Eski soru tiplerinden aslında bu çıktığı zaman öğrenciler genelde, yani şekil biraz tabi değişik ama benim her zaman öğrencilere söylediğim bir şey, şunları uzatalım. Biraz sayıların üzerine falan denk gelecek ama gelsin, önemli değil. Şöyle şunları uzatalım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ne oldu uzatınca? 60 90 sağ, burası da 30, 30 90 sağ, burası da 60. Yani en azından hem üçgen yapmış oldum hem de bildiğim bilgiler varsa 30 60 90'ı falan kullanacağım. Şöyle mesela büyük üçgene bakıyorum. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısının tam iki katı olması lazım. 30'un karşısı 6 ise şu 90'ın karşısı komple şurası, yani şurası tam iki katı. O zaman buraya 3 kaldı arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Peki küçük üçgene dalabilirim artık. 30'un karşısı x ise 60'ın karşısı kök 3 katı. Yani x'in kök 3 katının 3 olması gerekir. Tekrar ediyorum. 30'un karşısı x ise 90'ın karşısı mesela şurası 2 katı. 60'ın karşısı da kök 3 katı olmalıydı. Yani şu olmalıydı ama 3 demiş ona. Hemen ben buradan x'i çekebilirim. Eşeğini de çarptım. 3 kök 3 aşağısı da 3. O zaman x'in kök 3 olduğunu gönül rahatlığıyla söylemiş oluruz. Arkadaşlar 30 60 90 üçgeni hemen şöyle şurada tekrardan size hatırlatmış olayım. Tekrardan hatırlatmış olayım.
30'un karşısı neyse 90'ın karşısı 2 katı, 60'ın karşısı da 30'unkinin kök 3 katı şeklinde ifade edilir. Bu tip soruları da gönül rahatlığıyla uzatarak çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi enteresan güzel bir soru ile karşı karşıyayız. Çünkü biz dörtgenin açısını bulurken aslında bazı bilgilere ihtiyaç duyarız. Şu an bizim elimizde çok fazla bilgi yok ama şu üçgenle ilgili bir alan formülü var, biliyorsunuz değil mi? Üç kenarı da biliyorsak şöyle. Önce hepsini topla. Topladınız 12. Sonra 2'ye böl, bu 6. Bunu kök içinde yaz. 6. Bunu bundan çıkar. Bunu bundan da çıkar. Bunu bundan da çıkar. Burası kaç yaptı arkadaşlar? 36. O zaman 6. İşte buranın alanı 6. Gönül rahatlığıyla 3 kenarı biliyor iseniz üçgenin alanını bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Hatta siz formülü şu şekilde biliyorsunuz. Yani o formülü de şöyle hatırlatmış olayım. Belki birçoğunuz şimdi hatırlar. Şu U da çevre bölü 2'den geliyor arkadaşlar. Şöyle. Peki. Şimdi arkadaşlar şu çizgi 3'e 6 ise, yani 2 katıysa 2'ye de 2 katı 4. Gönül rahatlığıyla diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi şu çizgi 4'e 4 alan düşüyorsa 1'e 1 alan düşer mi? Arkadaşlar çizginin aynı olması yetmez. Hepsinin tepe noktasının da mesela şu iki çizgi için tepe noktası, bu iki çizgi için tepe noktası aynı yerde olmalı. Bu önemli. Şimdi şu ikisine bakıyorum. 2'ye 1 alan yarısı, o zaman buna da yarısı 1,5 olacak. Buraya kadar var mı sorun? Yok herhalde. Şimdi topluyorum. 6, 10, 11. Bir de 1,5. 1,5 nasıl yazarsınız arkadaşlar? Şöyle. Çarptım 22. 3 de buradan 25 bölü 2 tüm alana söylediğimiz cevap. Unutmayın. Şöyle bir kuralımız var. Onu şurada tekrardan bir hatırlatayım. Eğer aynı çizgi üzerindelerse ve tepe birleştikleri yerler aynıysa tabanlarla orantılı, mesela A ve B olsun. Burası A'nın katı, burası da B'nin katı. Gönül rahatlığıyla bu alanlarla ilgili bu yorumu yapabilirsiniz. Niye? Çünkü yükseklikleri aynı olacak. O yüzden de bu kuralı kullanabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, son sorumuz. Son sorumuzda eğer yamuk karşınıza geldiğinde ve açılarla ilgili hiçbir şey bilmiyorsanız paralel kenarı yaparız. Şöyle. Şunun aynısından şuraya çizersiniz arkadaşlar. Aynısından şuraya çizersiniz. Şöyle. 6 ise 6 dersiniz. Buraya da 9 dersiniz. Burası 15 diye 6'sı gitti. O zaman burası 9. Peki. Paralel kenarda bu açı neyse tam çapraz açı odur. Şurada da bir Z var, dikkat edin. 70 ise de burası 70'tir. İşte bu kural bize o kısma girmek çok önemli. Çünkü ikiz kenar artık. Bu 9'u görüyor. O zaman bu da alfa. O da 9'u görüyor çünkü. Burası da ikiz kenar. 70'i çıkın. 180'den 110. O zaman 55 55 dersiniz ki açılara tam olarak bizden onu soruyor. Eğer karşınıza bir yamuk varsa ve yamukta açılar hiçbir işinize yaramıyorsa kenarları taşıyabilmek için şu şekilde paralel kenar yapıp şurada bir üçgen oluşturarak oraya ulaşmaya çalışırsınız. Burada Z kuralı, paralelliğin olduğu yerde Z kuralını da lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle analitik, işte çokgen, dörtgen yani yamuk kısmıyla ilgili biraz bir giriş yaptım. Eski tip sorularla bu şekilde birkaç part şeklinde yine devam edecek. En azından biraz daha da olsa en azından ne nasıl yapılıyor, nasıl işin içine giriyoruz bunları görmenizi istiyorum. Ardından biliyorsunuz ki 3 tane part yeni nesil yüklendi geometride ve bu 12-13 part şeklinde, yani bu üçgenlerle olacak, çokgenler, dörtgenlerle olacak, çemberlerle olacak ki onlarla beraber, yani bunları izleyip bir de onlarla beraber izlerseniz geometriyle ilgili birçok şeyi halledebilirsiniz. Bu aynı zamanda 10. sınıflarında müfredatı, 10. sınıflarda gönül rahatlığıyla bunu izleyebilir arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.